Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, şimdi Rainbow Six'in 8. yıl 2. sezonun tanıtım paneli yayınlandı. Yeni operatör anlatıldı, gösterildi, özellikleri gösterildi. Patch notları yayınlandı. 8. yıl 2. sezonda bizi neler bekliyor? Gelin beraber bakalım. Önce patch notlara bakalım, sonra tanıtım panelini beraber izleriz. Gide gide hızlı hızlı bir şekilde. Yeni sezonumuzun ismi Operation Dread Factor. Felaket bulutları ufukları kaplarken Rainbow Six Siege karanlığı yok etmek için Dread Factor operasyonu başlatıyor. En yeni 8. yıl operatörünüz Fenrir, Güney İsveç'ten. Para oğlum, ne sıkıntın var da geliyorsun buralara, git. Kronların içinde 100 yani bir sıkıntıları yok, bir dertleri yok. Gelmiş operasyona. Neyse. Red Hammer ekibiyle birleşiyor. Yaratıcı ve ihtiyatlı bir kişi olan Fenrir, etrafındakileri görüş sınırlayan bir korku gazı salan Fenat dehşet mayınları yanında getirdi. Tüm detaylar aşağıda yama notlarında okuyun diyor. Okuyalım pekala hocam. Şimdi operatörümüz bu Fenrir, İsveçli bir abimiz. Yani derdi yok, sıkıntısı yok, gelmiş buralara operasyon yapacağım diye bunları üretmiş. Sıkıntı üretmiş olabilir. Böyle bir garip bir elbisesi var. Bomba imha ekibindeymişsiniz gibi. Savunan kendisi. Birinci silah MP7. Bandit'te olan silahı var. İkinci silah SAS G12. Sanırım Finka'da var. Kapkan'da var bu shotgun. Ve ikinci silahı da Balift 410. Elabay'da, Rook'ta sanırım doktora mı vermişler? Doktora verdiler herhalde. İşte Maestro'da olan birkaç işte unuttum. Onlarda olan bir silah. Güzel duvarlara şey açmak için, rotasyon açmak için soft duvarlara çok kullanışlı bir silah. Dikenli teli var. Kurşun geçirmez kamerası var. Sağlık 2, hız 2. Yani bununla roam atabilirsiniz. Güzel de olur çünkü özelliğine göre biraz sonra göreceğiz. Roam atmakta fayda var diye düşünüyorum. Rework var. Consulate haritası reworkleniyor. Biliyorsunuz bu oyuna ilk girdiğimizde eskiden öyleydi. Yani 2 yıl, 3 yıl, 3 yıl önce ben başladığımda yeni gelen de 3 harita vardı. Banka, Consulate ve Köşk. İkisi de reworklendi. Sadece Consulate kalmıştı. Onu da reworkleyecekler. Yeni harita Consulate reworklendi. Onu göreceğiz. Atış poligonu güncellemesi geldi. Atış poligonu güncellemesinde artık Aim Lab'da yaptığınız çoğu şeyi burada yapabileceksiniz. Yani Aim Lab'a tekrar başka bir program yükleyip onunla aim çalışacağınıza Shooting Range'e, yani atış poligonuna girip kendimiz orada tak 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 aim çalışabileceğiz. Güzel oldu. Bu yani bu oyuna gelmesi gereken bir şey. Yani bunun bu kadar geç gelmesi ilginç yani. Bu oyunu yapanlar buna kafa yormuyorlar herhalde. Neyse. Böyle arcade mod diye bir şey gelmiş. Oynatma listesi diyor. Bu yeni ve kalıcı oynatma listesi oyuncuların normalden farklı hızlı karşılaşma için arcade modda oynamasını sağlar. Bu oynatma listesine gelen oyun modları sadece kafadan vuruşlar, nişancılar, Golden Gun, takımlı ölüm maçı gibi. Aslında bazı etkinliklere gelen listeyi buraya koymuşlar. İsterseniz oynayacaksınız arcade mod. Hem ısınmak için olur hem arkadaşlarınızla gelin lay lay lom yapalım. Ama bakalım ne kadar kişi oynayacak bilmiyoruz. Dengelemeler gelmiş. Yeni cihaz izleme engelleyicisi. Şöyle bir cihaz geldi, onu da göreceğiz. Bu cihaz değerli dostlar kapının önüne koyduğumuzda Yani dışarıdan gelen bir drone'un içerisini görmesini ve içeriye girmesini engelliyorsunuz. Özelliği bu. Yeni sezonda bu cihaz bol bol kullanılır diye düşünüyorum. Yalnız bu cihazın şöyle özelliği var. Sadece cihazlar göremiyor. Yani drone'la baktığınızda içerisini göremiyorsunuz. Drone'la içeriye giremiyorsunuz ama drone'dan çıkıp karakterinize geçtiğinizde içerisini görebiliyorsunuz. Böyle bir cihaz gelmiş. İlginç. İzleme engelleyicisinin dijital bariyeri yalnızca drone ve izleme cihazı tarafından görülebilir. Yani mesela diyelim ki bu cihazın arka tarafına, dronların olduğu yere bir zero kamerası attınız. Zero kamerası da içerisini göremiyor. O mantıklı düşün. Ama zero geldiği zaman aa içerisi gözüküyor. Kameraya bak, aa gözükmüyor gibi şeklinde. Grim iyileştirmesi. Şimdi biliyorsunuz operatörlerde, yani Rainbow Six'e gelen en tırt operatörlerden birisi Grim. İkincisi Sens. Sens biraz daha kullanışlı gene ama Grim çok tırt. İlk başta çıktığında bazı yayıncılar, dünyaca ünlü yayıncılar, o çok güzel, süper falan dedi. Ondan sonra tırt yani kimse kullanmıyor. Neden kullanmıyor? Çünkü etkisiz yani. Neyi kullansın ki? Şimdi buna bir güncelleme getirmişler. Diyor ki Grim'in sezon değişiklikleri sürü kovanı fırlatıcısının alanı daha hızlı doldurabilmesi için kuşanma süresini azaltıp atış hızını arttırarak onu daha hassas bir hale getirmeye odaklandı. Yani eskiden tık atıyorduk, çık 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 şarjör doldu falan. Şimdi arka arkaya pat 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 atabileceksiniz. Ayrıca sürü kovanı artık daha hızlı harekete geçerek iyi konumlandırılan bir kovanın yanındaki savunanların daha kolay yakalaması olanak sağlıyor. Yani hemen açılacak. Eskiden atıyordun çık, ondan sonra bir bekleme süresi vardı, aralarının çıkma süresi falan, onu azaltmışlar. Attıran çıkıyorlar, hemen yapışıyorlar. Bu değişiklik denge tutmak için kovanlar hızlı bir savunan sürü salınmadan kovanı yok edebilmesi olanak sağlamak amacıyla daha fazla hasar türüne karşı savunması hale getirildi. Tabii ki de o kadar da güçlü yapmadık. Gene de vurmak için bir zamanınız vardı ama Ubisoft'un, daha doğrusu Rainbow'un en kötü yanlarından biri olan sesler bunu algılamanızı zorlaştırır. Çünkü tık bir şey oluyor, ulan nerede falan derken o zaten sizi yakalar yani. Ben bir drone'u bir kovalıyorum yarım saat, sesi geliyor, kendini göremiyorum gibi. Başka ne yapmış? Sürüler saldırında artık daha büyükler ve daha uzun süre kalıyorlar ama savunan sürünün dışına çıktığında onu daha kısa süre takip ediyorlar. Sürüler çok büyümüş ama dışarı çıktığınızda sizi çok fazla takip etmeyecek. Ek olarak Grim'in tesisatı esnekliği arttırmak için eşsiz kabiliyeti kullanmanın daha yaratıcı yollarını sunmak için değiştiriliyor. Pekala. Yani bence bu nasıl olmalıydı biliyor musunuz? Bu Claymore tarzında olmalıydı. Ben Grim'le içeri girdiğimde diyelim plant yapacağım. Plant yapmadan önce arkalanacağımı düşündüğüm yerlere bu Grim cihazını atabilirdim. Aynı yeni gelecek operatör gibi. Grim cihazı orada takılı kalırdı. Yanından düşman geçtiğinde, rakip geçtiğinde aktif olup onlara yapışırdı. O zaman çok güzel olurdu. Grim tadından yenmezdi. Herkes Grim'i alırdı. Bu şekilde yine kullanılır ama bilmiyorum. Bakacağız. Yani bu Grim plant yapma evresinde veya diyelim taramanız yok. Yani taramanız yok derken çakalınız yok, dokabiniz yok. İçeri gireceksiniz, tek başınasın, solosun. Ya şimdi droneladın ama arkada oraya biri geldi mi diye düşündüğünüz, oraya sıkarsın. Orada biri var zaten görürsün. Yani görmediğin kör nokta olan bölgeler, şüphelendiğin bölgeleri sıkabilirsin. Veya yukarı çıkarken arkamdan biri gelmesini sıkıp hemen yukarı merdivenden çıkarsın veya aşağı inersin. Öyle olabilir. Ama benim dediğim gibi olsaydı, attığın yere tık kalsa, rakip oradan geçerken harekete geçse müthiş olurdu. O zaman Grim herkes kullanılır diye düşünüyorum. Hatta engellenen bir operatör olurdu. Roamer'lar kızardı. Ne haber Lord? Oyuncu konforu. Karşılaşma kaydına serbest kamera geliyor. Şimdi karşılaşma izliyorduk mesela maç bittikten sonra. Ulan hile miydi bu? Bir bakacağım şuna ya diyordunuz. Tek tek operatörü geziyordunuz. Yani belli bir yerlere gidemiyordunuz. Şimdi artık Normal maç sunanların yaptığı gibi siz de isterseniz içeride dolaşabileceksiniz yani kamerayla harita içinde. Güzel fotoğraflar çekebilir. İçerik üretenler varsa YouTube için güzel fotoğraflar çıkabilir. Aksiyon sonrası raporu sırasında ekip üyeleri oyuna hazır olduklarını tek tuşa basarak ekip liderine bildirebilecekler ve ekip lideri sayacı atlayarak eşleştirmeyi başlatabilecekler. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ubisoft'un yapması gereken bir şey var. Bunu mutlaka yapmalı. Yani bunu hiç kimse söylememiş veya eleştirmemiş olabilir. Şimdi diyelim ki bir oyunda bizim takımda veya karşı takımda griefing yapan, işte hile olduğunu düşündüğümüz biri var. Onu tıklıyorum ve seçiyorum, reportluyorum. Aa, yanlış yaptım ya, o adam değil diğeri dedik ve reportu geri alamıyoruz. Yani yanlış yaptığımızı düşündüğümüz bir reportu geri alamıyoruz. Bunu düzeltmeleri lazım. Geçen ben mesela yayında kendi takım arkadaşım Griefing'den reportlayacakken yanlış kişiyi reportladım. Geri de alamadım. O adam böyle Griefing'den gitti. Bize yalancı duruma düştük. Bunu düzeltmesi lazım. Yani report kısmını düzeltmesi lazım. Operatör fiyat düşüşleri. Evet, ara beni diyor. Ace'in, Melusi'nin, Thunderbird'ün ve Sense'in fiyatları düşmüş. Daha düşük fiyatlara alabileceksiniz diye diyor. Thunderbird'ün fiyatı işte 10 nam veya 200 R6 kredisini alabiliyorsunuz diyor. Melusi operatörün fiyatı 10.000 nammış. 10.000 nam bir şey değil. 15.000 nam. Son olarak Sense'in fiyatı 20.000 nam. <laughs> Ya arkadaşım, Ace'e yapsan 20.000 herkes alır. Gitmiş Sense'e 20.000 yapmış. Kimse almaz. Sense kim ne yapsın ya? Sezonluk silah kaplaması geliyormuş böyle. Yani çok da güzel değil. Bu ne yani, böyle pazen don gibi bir şey. Yani çok güzel değil. Ama isterseniz alabilirsiniz tabii ki. Operatör dengelemelerine bakalım. Grim, Balif ikinci silah olarak eklenmiş. Balif dediğimiz bu shotgun gibi olan var ya o. Hani tabanca. Sert patlatıcı bombası eklendi. Yani sert patlatıcı dedi. Hard breach, yani ufak füzde olan, işte bug'ta olan hard breach reinforce'ları küçük kare şeklinde açabilmek için. Fırlatıcı kuşanma süresi 1 saniye düşürülmüş. 1.1'den bayağı düşürmüşsünüz hocam. Fırlatıcı ateş hızı 70 RPM yükseltti 40'tan. Etkinleştirme süresi 0.4 saniye. Oo bak bu çok iyi. 40'tan 0.4'e düşmüş, çok iyi. Patlayıcı mermiler lazere ve yakın saldırıya karşı dayanıksızdır. Süre 16 saniye yükseltildi 8'den. Yani eskiden 8 saniye aralar yayılıyordu. Şimdi 16 saniye yayılacak. Bayağı büyük. Yarıçap 4.6 metreye yükseltilmiş. Yani 1 metre daha yarıçap yükseltildi. Etkili oldu. Yani bu şekilde de kullanılabilir ama benim söylediğim yönde olsa daha güzel olur. Bu şekilde gene bilmiyorum. Algılama sistemi bedene alınmış. Eskiden kafadaymış. Şimdi bedene almışlar. 4 saniye düşürmüş 9'dan azalma süresi, yani 4 saniyeden 9'dan 4'e düşürülmüş. Azalma süresi. Pingler arası süre 1 saniyede normalleştirildi. 1.3.9'dan tamam. Thunderbird. Alan etkili bombalar ve nitro patlayıcı kaldırıldı. Artık C4 yok ve alan etkili bombalar yok. Yani impactleri de gitmiş. Niye öyle bir şey yaptılar ki? Hem alan etkili bombası hem nitro kaldırılmış yani. Diken tel ve kurşun geçirmez kamera eklenmiş. Kona istasyonu atış başına iyileştirme 20 SP'ye düşmüş. 30'muş. Yani 3 tanesini alıp 90 yapıyordu. Şimdi 20 yapıyor ama saniye düşmüş bu sefer. Yenileme de 15 saniye düşmüş 35'ten. Yani 15 saniye tık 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 15, 30, 60, 2 dakikada fullenebileceksin gibi falan, bilmiyorum. Doktor daha iyi gibi şu an. Nitro patlayıcı ek teçhizat değişiklikleri Goyo. Nitro patlayıcı yani C4 kaldırılmış Goyo'dan kurşun geçirmez kamerayla değiştirilmiş. Alan etkili bombalar eklenmiş. Impact Grenade gelmiş. Yani Impact gene işe yarar. Çünkü Blitz falan çok oynanıyor bu aralar. Pulse. Nitro patlayıcı ilk cihaz yuvasına yerleştirildi. Anlamadım yani. Nitro patlayıcı ilk cihaz yuvasına yerleştirildi. Diken tel kaldırıldı ve kullanılabilir kalkanla değiştirildi. Yani Pulse'a uygun değil. Diyeceksiniz ki niye? Ya Pulse alt katta oynuyor. Çoğu zaman takım arkadaşları rotasyon açmazsa kendisi shotgun almak zorunda. Ve savunması kalıyor. Yani alt kata gelebilecek bir rakibi engellemek için kapılara bir tel örgü atıp kendini yani en azından ses alabilmeye etkinleştiriyor. Çünkü kardiyak sensörle ararken rakiplerini gelen sesleri duyamıyor. Yani sessiz oluyor. Teli kaldırımları yanlış olmuş bence. Kalkan ne işine yarayacak? Kalkan başkası kullansın. Yani savunmacı bir kullansın. Pulse avcı bir karakter. Kalkanı kaldırma, vermeleri, teli kaldırma iyi olmamış bence de. İzleme engelleyici eklendi. Yani bu dronların hani kapıya koyuyorsun. Mesela bu etkili olabilir. Ama ben sesten yanayım. Tel örgü daha iyi Pulse için. Mecbur takım arkadaşlarını isteyecek artık. Elebay kurulabilir kalkan kaldırıldı ve izleme engelleyicisi değiştirilmiş. Şimdi Elebay yine aynı şekilde. Elebay'ın özelliğine göre kalkan tamamlıyordu. Ayırmışlar yani Fenerbahçe formasına sarı lacivert ayırmışlar gibi olmuş. Hem Pulse'da hem de Elebay'da ben öyle düşünüyorum. Yani kalkanın arkasına Elebay hologramı atıyordu, en azından kendini şey yapabiliyordu. Yine takım arkadaşlarınızı ortak yapın diye bir şey eklemişler diye düşünüyorum. Jäger diken tel kaldırdı ve izleme engelleyicisi değiştirdi. Yanlış, yanlış, büyük yanlış. Yani Jäger'dan diken teli değiştirdin. Şimdi herkesten diken teli kaldırıyorsun kardeşim. Pulse'dan kaldır, ondan kaldırdın. Merdivenleri nasıl koruyacak bu insanlar? Yanlış. Yani bence yanlış. En çok kullanılan operatörlerden biri Jäger'dan teli kaldırmış. Çok yanlış. Tachanka yakınlık alarmı eklendi. Tamam. Clash'e kullanılabilir kalkan eklenmiş. Ela, Rook, Warden, Caveira, Kayıt, Maestro, Smoke hepsini izleme engelleyici eklenmiş. Umarım diğerleri kaldırılmamıştır. Tamam. Böyle. Ben yani yanlış görüyorum Jäger'dan. Jäger'ı bir rahat bırak abicim ya. Şu adamı bir rahat bırakın ya. Bozdunuz da bu, bırak artık. Neyse. Değişiklikler ve geliştirmeler diyor. Oyuncu konforu. İtibar cezası arayüz güncellemesi. İtibar cezası etkinleştirme sembolü artık her tur yerine ilk turda tetiklenecek. Tamam. Falan filan. Bak oyun sağlığı, zirveye tırmanış iyileştirme, zümrüt, elmas ve şampiyon rütbelerine yükselmek için artık daha zorlu gerekler sizi bekliyor. Anasının nikahı. Şimdi yani zümrüt, elmas ve şampiyon rütbelerine yükselmek için artık daha zorlu gerekler sizi bekliyor diyor. Yani sanki şu anki rank sisteminde çok kolaymış gibi. Bak 2 aydır ranktayım. Yani sezon başında bir ranked giriyorum. Silver 3'teyim hala. Belki 100'den fazla maç yaptım yani. Bu yeni rank sistemiyle çıkamıyoruz. Olmuyor yani. Pinkler, işte takım eşleştirmeleri, onlar bunlar, hileler falan derken olmuyor kardeşim, çıkamıyorsun. Tüm oynatma listelerine yeni konsolosluk haritası yenilemesi eklendi. Zaten biliyorsunuz yeni sezonlardaki haritalar, operatörler engellenmiyor sezon bitene kadar. Konsolosluk haritası tüm sezon boyunca engellenmeyecek. Engellenmeyen operatör yeni Fenrir olacak. Özellik güncellemesi, ses giriş çıkış cihaz seçimi, seçenekler menüsü aracılığıyla oyuncuların ses giriş cihazlarını seçmesine olanak tanır. Artık ayarlar bölümünden benim kulaklığım bu, mikrofonu da bu şeklinde ayar yapabileceksiniz. Onun yerine oyuncuların sesini azaltıp açma da ekleselermiş. Onu da yapma. Onu da artık bir 6 yıl sonra yaparlar. Ana hata düzeltmeleri falan filan. Şimdi bakalım şeye. Gelin değerli dostlar. Kamera nerede hocam?
Factor unleashes
Şimdi değerli dostlar, bu ayar altyazılar Türkçe yok değil mi? Biz onu otomatik çevir diyelim. Türkçe yapalım gene de. Rainbow Türkiye çalışmıyor kardeşim. Bunlara niye altyazı yapmıyorsunuz?
a new threat into Rainbow Six Siege, one that
Şimdi operatörümüzün özelliği şöyle. Atıyor bu operatör cihazlarını. Alarmlar var ya bu hani kapılara işte Vamai'de olan falan alarm var. Atıyoruz. Merdivenden biri gelin tet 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 ötüyor. Onun gibi atınca duvara yapışıyor bunlar. Fakat Melusi'nin trapleri gibi aktif olmuyor attığın zaman. Elindeki telefonla bu cihazları aktif edip deaktif edebiliyorsunuz. Yani attın diyelim bir yere, merdivenin girişine atıyorum. Konsoloslukta Visa Stairs'in arka duvarına attın. Vizadan çıkarken rakibin arkasına attı şuraya. Vizadan çıkarken kör olacak. Aktif etmezsen bir şey olmuyor. Ve aktif değilken de bunu kurşunla da yani silahla da alamıyor kimse. Ama aktif ettiğinde bu şekilde bir perde yani sis atıyor. O sis attığında aynı Valorant'taki Viper ultisiydi sanırım. Onun gibi. Benim bir tek hatırladığım o. Uzun zamandır oynamıyorum. Viper bir ulti atıyordu. Yeşil bir zehir böyle alanda. Onun için göremiyordun. Onun gibi. Rakibiniz göremiyor belli bir alanı ve ses de duyduğu için duyamıyor yani. Biraz zorlanıyor.
will get inside your head like never before.
Bakın böyle kararıyor her taraf. Gittiğinde de hop açılıyor tekrar. Mesela şu şekilde duvara atıyorsunuz. Şu an açık değil.
The FNAT Dreadmine releases a
Mesela şu an açık bakın.
fear-inducing gas
O eleman göremiyor şu an. Twitch herhalde bu. Burayı biz görebiliyoruz. Yani defans oyuncusu görüyor fakat atak oyuncusu göremiyor. Dünyası kararıyor.
that has a deleterious effect on
Bak böyle kararıyor, ne oluyor falan diye göremiyorsunuz.
your vision and can lead to deadly consequences.
Bunlar göremediği için gidiyorlar. Sanki flash atmışsınız gibi, sis atmışsınız gözler ne oluyor, ne oluyor lan falan derken gidiyor.
These mines are property of Fenrir, the
Böyle atıyor. Telefondan böyle etkinleştiriyor. Uzaktan bakarak yapabiliyorsunuz bunları.
new defending operator, and they're not the only vision-obscuring gadget coming
Etkin şu an. Bu da yeni gadget işte. Bunu böyle kapıya koyuyorsun.
to Siege this season.
İç taraftan koyuyorsun. Dışarıdan gelenler göremiyor. Bak şimdi gösterecek.
The new
Böyle bir perde açılıyor. İnsan olarak görebiliyoruz yani operatör geçtiğin zaman.
Observation Blocker will be available to select defenders to help
Ama cihaz geldiğinde değerli dostlar bu şekilde bakın şimdi. Bu şekilde perde oluşuyor ve göremiyor. İçerisini asla göremiyor. Tabii bunu bir Twitch drone ile, Bravo ile etkisiz hale getirebilirsin. Bu sefer kamerası varsa rakibin içeride Valkyrie kamerası büyük ihtimalle tersten o göremeyecektir diye düşünüyorum.
them conceal their activities from the attacker's drones, cams, and holograms.
Ve buna atlamaya çalışsan da patlıyor drone galiba. Öyle hatırlıyorum.
The map you're seeing, or not seeing, this all play out on is the new rework for Consulate, which brings New floor plans and extensive renovations
Hop karardı dünyası. Ne oluyor ne oluyor derken Consulate bayağı Ubisoft'un bu Rainbow Six'i harita rework'larını yapan kişi, yeni haritalarda yapan kişi aynı kişi. Daha geniş, daha büyük, böyle yüksek, daha karmaşık haritalar yapmak istiyorlar. Anladım o yani. Daha çok eşya, daha karışık böyle her yer ne oluyor falan. Yani çoğu haritanın banlanmasının sebepleri bence bu. Emerald Plant'in, Nighthaven'ın. Çünkü çok büyük, çok karışık. Yani her şey birbirine benziyor gibi. Halbuki çok sade ama öyle gözüküyor.
just waiting for
Tasarım olarak diyorum yani şu tasarım Emerald Plant'e benziyor mesela, üst kat tuttuğumuz yere benziyor yani. Şu eski konsolosla alakası yok. Laminatlara falan bayağı para harcamışlar yani.
you to add some DIY flair.
Piyano miyano almışlar yeni.
New lanes in the shooting range offer more ways to hone your aim.
Yeni shooting range böyle.
A new permanent arcade playlist gives you more ways to put that aim to good use.
Çok güzel bence, müthiş. Bu da arkadaşlar oynayacağınız playlist, ona gerek yok.
And a significant buff for Grim rounds out the major updates coming to Rainbow Six Siege in Operation
Grim'e gelen şey. Silah vermişler, çok güzel. <clears throat> Mesela o shotgun silah vermeleri, tabancayı vermeleri şöyle güzel olmuş. Dikey oyunlarda çok etkili olacak tabii ki. Yani diffuser'ı kurdunuz, atıyorum border'da. Ventilation'ı aldı rakibiniz. Siz de diffuser'ı bir şekilde kurdunuz. Üste çıktın, üstü temizlemiştiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Dikey oyun yani eğer bir side'ın üst katı varsa orayı boş bırakmayacak defans. Atakta önce oraya ele geçecek, sonra aşağı inecek. Yani gidip altta oynamayın. Üstten avlarlar sizi. Üstü tutmanız lazım yani, bunu söyleyeyim. Tekrar bilmeyenlere. Burada etkili olacak çünkü attığında diffuser çözerken nerede olduğunu görüp sıkabilirsiniz. O yönden güzel. Bakalım kullanılacak mı, göreceğiz.
Dread Factor. Now let's talk Fenrir and those FNAT Dread Mines.
Tamam. Eleman atıyor böyle sağa sola.
What is the deal with those? Well, they look
Şu an etkinleştirildiğinde ortası hani menüsü nasıl açılınca sıkıyoruz içine kurşun ve etkisiz hale geliyor. Bu şekilde biri sıkabilir. Kurşun sıkarsa defans atak oyuncusu gidiyor cihaz. Sledge büyük ihtimalle Hammer ile vurduğunda gidecek. El bombasıyla gider. Gun Six ile gider.
creepy and they make everything creepy as hell when you're affected by them.
Açık olmasa bile gider. Böyle gösteriyor. Çok iyi değil mi yani? Bence çok ilginç olacak yani.
But if you want to get technical, here's the deal. Fenrir has 5 of these signature mines.
Bunlar tabii combo yapılırsa zaten Rainbow Six takım oyunu ama yani son zamanlarda artık haydi gidelim, haydi rush'a doğru herkes gidiyor. Bir takım oyunu sergilemiyor. Yani açıcı alalım. Haritaları da bilmiyor çoğu insan. Ben karşılaştığım maçları görüyorum. Özellikle gündüz maçlar çok sıkıntı. Gündüz maç yapmak istemiyorum bir daha. Ubisoft aslında oyuncuları takım halinde oynamaya itiyor. Fakat oyuncular yeni oyuncu profili giderek rush, kendi başıma giderim. Aim'im iyi, bana ne? Teknik açıdan ben gidip açıcı almam şeklinde gidiyor.
Haritaları bilmiyorlar. Mesela hiç termite'a ihtiyaç olmayan site'da, rakibin aldığı site'da termite alıyorlar. Termite'e ihtiyacımız, asıl ihtiyacımız olduğu yerde mesela almıyorlar. Atıyorum neresi? Konsoloslukta admin office, CEO office almış rakibimiz. Takım arkadaşımız termite almış, Thatcher almış falan. Oraya geçiyoruz bir şekilde. Defans ikinci roundda garajı alıyor. Ne termite alan var ne Thatcher alan var. Sıkıntı yani. Burada da bu cihazı kullanırken combo yapmak, işte kapkan ve bu cihaz mesela, Thorn ve bu cihaz. Bunun ismi ne olacak? Fenrir diyelim şimdilik. Fenrir'le kapkan, Fenrir'le Goyo da olabilir. Goyo'yu karşıya koyarsın, bir tane kör nokta buraya. Rakip girdiğinde orayı yakarsın, yanar gider yani şeklinde çok güzel olur. Ama tam tersi olacak mı? Bravo bunları hackleyip terse döndürebilecekse o da müthiş olur. O zaman da defans korksun bizden derim atak için.
And he can deploy them Wamai style just about anywhere.
Burada 5 tane atabiliyor sanırım.
Now take notes
5 tane atabiliyor ama hepsini etkinleştiremiyor yani. 5'ini attım, 5'ini birden etkinleştiririm çok şey olur yani. Çok güçlü olur o zaman. 3 tane etkinleştirebiliyor sanırım. Öyle olması lazım.
on this next part because it'll be on the test.
İzledim de öyleydi yani.
Fenrir's mines have three
Hatırladığım kadarıyla. Bak Thorn'la beraber yapmışlar. Rakip bunu görmediği için içeri girdiğinde ölür.
states: deactivated, activated,
Böyle sarıyken etkin değil, maviyken etkinleştirildi ama tetiklenmedi.
and triggered.
Şimdi tetiklendi.
When he deploys them, they are deactivated. In this state, they are bulletproof. You'll need an explosion or EMP to deal with them.
Kurşun geçirmiyor. EMP.
If an attacker walks into a deactivated
Şu an izlediğimizde hep şey rework yapılmış consulate.
mine's radius, the mine does nothing.
Bence güzel oldu ya. Değişik, değişik olsun.
When the mines are activated, they are now vulnerable to damage, but also ready for action. If an attacker walks into their radius, the mine will trigger.
Ses çuv diye bir ses çıkıyor. Böyle kör oluyorsunuz.
When the mines are triggered, they spew out a fear-inducing gas that causes this to happen to anyone in their radius of effect.
Göremiyor nereden geldiğini.
Anyone except Fenrir.
Hoppa.
The effect tints your vision and drastically reduces how far you can see.
Fenrir'e bak.
It doesn't damage you, but it is not very safe.
Yani fena değil.
Triggered mines will continue to spew gas as long as an attacker is in their radius.
Göreceğiz defansta ne kadar kullanılacak göreceğiz.
Once the attacker leaves, the effect wears off quickly, and the mine goes back to being merely activated. So how does a mine get activated or deactivated? Great question. The test will cover this as well. Fenrir has 5 mines, but only
Test server'da varmış şu an, evet. Burası vizeden aşağı inen yer herhalde.
3 activation codes, meaning he can only have
Değiştirmişler değişik. Uzaktan bakabiliyorsunuz. Bu arada biri geçtiği zaman oradan mesela şu, diyelim şu ileridekinden şurada gördüğünüzden size uzak. Biri oradan geçtim kırmızı yanıyor. Oradan birinin geçtiğini de anlıyorsunuz yani ama siz anlıyorsunuz. Diğerleri göremediği için.
up to 3 of his mines activated at any given time.
Info vermek için de güzel.
He can send Activation codes remotely by looking at the icon of a deployed mine and interacting.
Bayağı eğlenceli olacak ya yeni sezon.
This activates the mine, so it will trigger and start gapping off if an attacker comes near.
Yeni operatörler geldikçe. Bak mesela etkinleştirdi. Uzaktan etkinleştirebiliyor onu. Burası Yellow. Yellow State'i böyle mi yapmışlar? Orası duvar yapmışlar bak. Normalde CEO ofisi, admin ofisi tutuyorduk ya. İlk hemen buraya reinforce atıyorduk. Pencereden sarkıyorlardı falan. Bak buraya duvar yapmışlar. Bayağı genişletmişler buraya ya. Sağa doğru açılmış.
He can also retrieve activation codes remotely in the same way.
Tuvaletin olduğu yere baksana. Değişik olmuş.
This deactivates the mine, making it bulletproof again, and returns
Diyelim ki 5 tane attınız kapılara, giriş yerlerine. İşte Yellow'a attık. Tuvaletin olduğu yere attık falan. Konsoloslukta construction attık. 2 tane de admin ofise spreyle vize yapmıştık. Vizadaki ile diğerini kapattık. Rakip artık oradan gelmiyor. Sadece ön tarafta. Onlara açmana gerek yok. Öndekilere geçersin gibi yapabilirsin.
the activation code to Fenrir's inventory so he can use it again. Congratulations, you've completed your introductory course on Fenrir. There will be no test. You all get A's. Teacher Chris is very proud. Your homework for this season is to work on Fenrir's synergy with his fellow defenders.
Uf. Hadi bakalım Fenrir.
Try placing Melusi's Banshee devices or positioning a clash around one of Fenrir's mines and estimate the decreased life expectancy for any attacker that is slowed down while affected by fear gas.
Melusi manyak yapacak şeyi. Atak manyak olacak bu sezon. Olay böyle. Başka neler var hocam?
Using a Venn diagram, illustrate how overlapping the radius of Thorn's Razor Shock Drone or Zero's Argus Cam laser to eliminate an activated mine.
Şöyle ileri alalım. Yani oynanışı gösteriyor. Twitch alabiliyor eğer aktifse.
And if you need someone to activate that mine to make it vulnerable, consider Finka, whose Adrenal Surge pushes back
Finka buz bastığında biraz genişliyor şeyi alan. Yani kör oluyordunuz uf falan diyor. Biraz genişliyor böyle.
the vision blocking effect of the mine.
Biraz açıyor yani alanı.
Or Montagne.
Diyelim ki yarım metre yanınızdaydı. Finka bastınız 1,5 metreye açılıyor gibi.
He's a cool guy who big shields and doesn't afraid of anything. Fenrir will be available at the start of the season through the Premium Battle Pass and will be unlockable 2 weeks later with Renown or R6 credit.
Sezon başına Battle Pass'te alabileceksiniz istiyorsanız şeklinde.
His loadout includes the MP7 SMG
Evet, olay böyle değerli dostlar. Silahları gösteriyor. Bunları zaten bakmıştık. Tekrar bakalım.
or the SASG-12 shotgun.
Kamerası var, teli var, shotgun, Bandit'teki silah var. Bir de Bailiff 410 var. Ama ben şunu tekrar söyleyeyim. Pulse'tan telin, Jäger'dan telin kaldırılması hiç doğru bir adım değil bana göre. Bence seçeneklere eklenmeliydi. Yani tel mi seçeceksin, o engelleme cihazı mı şeklinde olabilirdi. Teli kaldırmak çok saçma olmuş Pulse'dan ve Jäger'dan, özellikle Jäger'dan.
Elebaydan'a kalkanı kaldırmak yanlış olmuş diye düşünüyorum. Yeni özellikler bunlar. 30 Mayıs'ta gelecek diyorlar yeni sezon. Şu an test server'da varmış. İncelemek isteyebilirseniz orada var değerli dostlar. Ben hiç girmiyorum test server'a falan, uğraşamam onunla. Benim buralar ping sorunum var. Ping'i halletmeye çalışacağız. Şimdilik benden bu kadar. Yeni sezonda, yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.